Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir duyuru yapmaya geldim. Bir haftalık bir okuma maratonu yapalım diyorum ama şöyle bir farkı var maratonumuzun. Her gün ortalama kaç sayfa okuyabiliyorsak o kadar okumaya çalışalım. Mesela ben iki yüz sayfayı çok rahat bir şekilde okuyabilirim ama siz elli sayfa okuyorsunuzdur, beş yüz sayfa okuyorsunuzdur, hiç fark etmez. Hedefimiz o olsun ve her gün altına inmeden o sayfaları okumaya çalışalım. Bir hafta boyunca bu devam edecek ve katılmak isterseniz bana mesaj atabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz ya da fotoğraflar atabilirsiniz okuduğunuz kitapları. Çok güzel olur ve belki attığınız fotoğrafları bir dahaki videoda sizlere gösterebilirim. Şimdi seçtiğim kitapları şu şekilde önce bir göstereyim. Ortalama her gün iki yüz sayfa okursam bunlar bitiyor. İlk önce seçtiğim kitap Martin Eden. Neden bunu seçtiğimi söyleyeyim. <laughs> Bu arada ben bunu D N R'dan aldım. Burayı çıkartmadım çünkü korkuyorum zarar veririm diye. O yüzden bu şekilde. Bu yıl hiç klasik kitap okumadığımı fark ettim ve dedim ki artık bir klasik okumalısın ve gözümü korkutan kitaplardansa önce bunu okuyayım dedim. Yoksa Anna Karenina'yı seçecektim ama o benim gözümü acayip korkutuyor. Bu yüzden çok fazla önerilen bir kitap olduğu için bunu seçmek istedim. Seveceğimi düşünüyorum. Ondan sonra Da Vinci'nin Şifresi'nin yazarı Cehennem. Şimdi Da Vinci'nin Şifresi'ni ben yıllar önce okudum ve başka hiçbir kitabını okumadım bu yazarın. Aşık olmuştum. Yani yedi sekiz seneden daha fazlası var okuduğumun üstünden geçmesinin. yedi sekiz sene var mı ya? Var, var. Neredeyse yedi sekiz sene önce okumuştum ve o kadar iyiydi ki hala hatırlıyorum ki ben balık hafızalıyımdır. Onu hatırlıyorum ve o kadar çok seviyorum ki. Yani en sevdiğim yazar bile diyebilirim o kitaptan dolayı. Bu yüzden bu kitabını okumak istiyorum. Hatta İstanbul'la ilgili bir şeyler de var ve bu beni daha çok etkiler gibi geliyor. Bakalım o zamanki hislerimle okuyabilir miyim? O kadar iyi bir yazar mı? sekiz sene önceki aklımla şimdiki aklım aynı mıdır? O kadar sever miyim bilmiyorum ama bence seveceğime inanıyorum. Çünkü çok etkilenmiştim ve bir günde bitirmiştim o kitabı. Sonra bir milyon sevgi dolu mektup. Bu kitabı okumak istiyorum. Birazcık bunları okuduktan sonra aşka da ihtiyacım olur diye düşünüyorum. Martin Eden'de belki aşk vardır ama klasik. Biraz daha rahatlatan bir kitap istedim. Bu yüzden bunu seçtim. Büyük ihtimal aşk kitabıdır. Umarım öyledir çünkü bazen tutturamıyorum. Ve ondan sonra Stephen King'den Göz'ü seçtim. Bu kitabı aslında seçmeyecektim ama bir anda o gözüme çarptı ve dedim ki tamam, seni seçtim. Bu şekilde kitaplarımı böyle seçtim ama bu kitapları seçtim diye bu kitapları okumak zorunda değilim. Belki okuyamam, sevmem, belki başka bir şey olur, belki bana ağır gelir ve başka bir kitapla değiştirebilirim. Ama şu anlık seçtiğim kitaplar bunlar. Siz de seçtiğiniz kitapları bana atabilirsiniz. Okuduğunuz kitapları o an bana yazabilirsiniz. Hatta kitap önerilerinde de bulunabilirsiniz. Çok sevinirim. Bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Umarım maratona katılırsınız. Hoşça kalın.